Merhaba arkadaşlar, ben Bora ÇALIM. Bugün size yine videolar çekeceğim. Ee, önce videoyu yapayım. Hala bir abone var. Şimdi izlemiştim, birmiş. Öğrendim. Artı e, biraz önce bir tır videosu çektim. O yükleniyor. Bunu izlediyseniz lütfen aboneliği arttırın. Lütfen. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Lütfen arttırın. Çok kızıyorum ya. Ya gittim Leha'ma baktım. Ee, evet, evet o kaçtı? otuz, ay otuz değil, seksen beş falan işte. Öf. Bir de sarı levyeye abone oldum. Lütfen bana da abone olun. Herkes benden hariç herkes başkasına abone oluyor arkadaş. Yani bunu izliyorsanız lütfen aboneliği arttırın. İyi günler yananlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen iyi dinleyin.